Merhaba sevgili takipçilerim. Covid hastalığının yaygın olduğu şu günlerde en çok gelen sorulardan bir tanesi, Covid idrar yollarında enfeksiyona sebep olur mu? Tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonlarının tedavisi nasıl olmalı? Bize en çok bu konuda sorular geliyor. İdrar yolu enfeksiyonu tedavisi için öncelikle bir kapsamlı idrar tahliline bakılmalı, üroloji muayenesinden geçilmeli ve gerekiyorsa üriner sistem ultrasonu yapılmalı. Covid hastalığının özellikle üriner sistemi tuttuğu bir durum görülmemekte. Ancak tabii ki genel bir sağlık sorunu olduğu için ve Covid bütün organ sistemlerini hastalık seyri boyunca işgal ettiği için tekrarlayan idrar yolunda kanamalar, bel ağrıları, böbrek ağrıları şeklinde non-spesifik semptomlar Covid hastalığı süresince görülebilmekte. İdrar yolu enfeksiyonu tedavisinin süresi yaklaşık 7 ila 10 gün arasında değişmekte. Üroloji doktoru muayenesi sonucunda doktorunuzun size önerdiği tedavi süresini mutlaka tamamlamak gerekir. Ayrıca idrar yolu enfeksiyonu tedavisi bittiğinde kontrol idrar tahlili ve idrar kültürü yapılarak hastalığın tamamen geçip geçmediği de tespit edilmeli. İlerleyen videolarımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.